İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden yepyeni paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bizler sizler için her an çalışıyoruz. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri bu güzel video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.